Fetva verileceği zaman hüküm nereden çıkar? Ayetle hadis çelişse hadisten hüküm alınır. Çünkü hadis de vahiydir, Kur'an da vahiydir.
Bir Müslüman böyle bir şey söyleyebilir mi? Bu ayet ne olacak peki? Nasıl hesabını verecek bunu? Doğrudan ayete aykırı, doğrudan ayeti iptal ediyor, doğrudan ayeti hükümsüz bırakıyor. Öyle şeyler geliştirildi ki mesela şunu diyebiliyor bazıları. Peygamberimize nispet edilen rivayetler eğer ayetlerle çelişiyorsa, rivayet ayetle çelişiyorsa rivayeti esas alırız, ayeti yorumlarız. Sen ne diyorsun ya?
Allah Allah.
Sen ne diyorsun be? Böyle bir kapı açıldığı zaman bu kapıdan kimin gireceğini kim hesap edecek? Yani bir rivayeti esas alacağız, ayeti ikinci plana atacağız. Bu şuna benziyor. Anayasa var, bir de yönetmelik var. Yönetmelik anayasaya aykırı olur mu ya? Olmaz da böyle yönetmelik olur mu?
Olmaz.
O zaman yönetmelik değişecek. Bu beyim ne yapıyor? Yönetmeliği esas alıyor, anayasayı rafa kaldırıyor. Böyle bir hukuk düzeni olmaz. Kur'an anayasa hükmündedir. Rivayetler yasa ve yönetmelik hükmündedir. Yasa ve yönetmelikler anayasaya aykırıysa yasa ve yönetmelikler değiş. Onlar yorumlanır, anayasa değil. Bu Kur'an esas alınır. Diğerleri yorumlanır.
Sizin hep dediğiniz bir şey var. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir söz söylememiştir.
Tabii. İşte bu. Bu kadar masum bir cümle. Niye? Çünkü Allahu Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Resul'e kim itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu ne demek? Resul'ün söylediği söz Allah'ın ona ilettiği sözdür. Yani bir elçi düşünün ya. Ben şimdi birini elçi olarak görevlendirsem, ona bir emanet versem, desem ki bunu götür Türker Bey'e ver. O getirip bunu size verse söz elçinin midir, gönderenin midir? Benimdir, benim, ben gönderdim. Allahu Teala bunları gönderdi. Eğer Kur'an'a aykırı bir takım söylemler varsa buradaki ölçümüz o söylemlerin Kur'an'a aykırıysalar eğer gerçekten peygamberimize ait olmadığıdır. Çünkü çok sert tehditler var kardeşim. Hakka suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. 69. sure. O surede Allahu Teala çok net bir beyanda bulunur. Der ki: "Velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil." Eğer o elçi bazı sözleri bize nispet etseydi, yani Allah'ın demediğini demiş gibi veya Allah'ın dediğini dememiş gibi davransaydı, Le ahadna minhu bil yemini. Bu işinden dolayı onu sağ elinden yakalardık güçlü bir şekilde. Sümme lekata'na minhu'l vetine. Sonra da onun şah damarını keser parçalardık. Fema minkum min ahadin anhu hacizin. İçinizden hiçbiriniz de bize engel olamazdınız diyor. Peygamberimiz Kur'an'a aykırı konuşmaz arkadaş. Kur'an'a aykırı eğer bir davranış yapmış idiyse ki ona dair örnekler de var, hemen düzeltilmiştir. Hemen vahiy gelmiştir. Onun yaptığının yanlış olduğu hemen söylenmiş ve ümmete öyle bir yanlış izlenim bırakabilecek, yanlış bir yol bırakabilecek kapı aralığı bırakılmamıştır.
Öyle mi? Yani peygamberlerin de hataları var mıdır hocam?
Tabii. Tabii yani insan olmak hatalı olmayı beraberinde getirir. Dolayısıyla genel bir Kur'ani perspektif ortaya koymuş olmanın ötesinde şimdi en baştaki sorunuza gelelim.
Evet.
Çünkü yani soru güme
Gelelim hocam.